Bu soruyu bilebilmek için önce bir derin bir tarih bilgisine sahip olmak lazım.
Allah Allah.
Önce bir kıvırcık saçınız olacak.
Rumeli, Rumeli Hisarı'nı yanlış da hatırlıyorsam var ya. <laughs> Rumeli, Rumeli Hisarı İstanbul'da, Anadolu yakasında. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceği sıra, sırada orada Anadolu
Tamam.
Anadolu.
yakası, evet. Anadolu yakasında değil mi Rumeli abi?
Oğlum Anadolu zaten bizdeydi lan. Avrupa'ya eser yaptırıyor.
Avrupa'ya mı yaptırıyordu Hisar'ı?
Evet.
Hmm.
Musa tamam.
Evet. Derin bir tarih bilgisi. <laughs> Bravo! Musa bravo!
Evet. Evet, tarih dersinde burada noktalıyor ve cevabı <laughs>
D şıkkını bir daha söylesene.
Söylüyorum.
Hakkı ve sabrı.
Geç onu. B'yi söyle.
Geç onu mu?
Evet.
Bir okusana Asır suresini.
B şıkkı
Ben Bursa diyorum.
Ben sana bırakıyorum, tamam. Çok eminsin çünkü. D dayı cevap. Bursa diyoruz.
yanlış yani kardeşim. Ne yüzüme bakıyorsun söyle yanlış. İkinci.
Söylesene oğlum, biliyorum diye.
Oğlum dedim sana D.
O kadar bildiğin şu an konuşmadın ki bildiğini söylemiyorsun.
Lan direkt D dedim zaten oğlum adama konuşmadım, direkt D'yi söyle dedim ki cevap D. D.
Evet.
Okudun mu Asr suresinin içinden?
Abi zaten biliyorum.
Zaten biliyorum. Tamam, özür diliyorum.
Evet, hakkı ve sabrı.
Benim hatamla bir soruyu eledik.
<laughs>
Evet.
Devam edelim.
Sıkıntı yok.
Musa, ne haber?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Hamdolsun.
Elhamdülillah ben de iyiyim, sağ ol.
Bir Konyalı tirit aşığı arkadaşımla. Bugün Adana meskende.
Hasan dışarı mı çıksa ya? <laughs> Dikkatimi dağıtıyor.
Şimdi ne olacak bana anlatın.
Abi soru cevap.
Ben...
Sen dört tane soru soracağım bize. Biz de cevap vereceğiz. İstişare edelim.
Evet. Bravo! Bravo! Çok güzel anlattın. Yani siz niye iki kişisiniz mesela? Geçen yarışmada öyle değildi.
Takımlar halinde yapalım dedik. Üç, üç tane takımımız var.
Yaman işin açığı aksiyon arıyorduk kendimize. <laughs> Dedi ki ne yapalım?
Değil mi? Şimdi takımlar kim kim?
Ya Metin'le ben, senle Hasan, Akif'le Burak abi.
Evet.
Akif abiyle Burak abi.
Akif'le Burak mı? Akif'le Burak. <laughs> Yani acaba bilebilecekleri soru olacak mı onu merak ediyorum. <laughs> İlk sorumuz boşluk doldurma. Sorumuz şu. Yemek duasında geçen bir yer var.
Evet.
Sırayla o boşluk doldurma sorusunu şimdi size soruyorum. A şıkkı. Ya Rab ruhumuzu cesedimize, kalbimizi midemize, aklımızı nefsimize hakim eyle. B şıkkı. Ya Rab ruhumuzu bedenimize, kalbimizi midemize, aklımızı nefsimize hakim eyle. C şıkkı. Ya Rab ruhumuzu cesedimize, kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. D şıkkı. Ruhumuzu bedenimize, kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle. Cevap?
Ee, ben cevabı biliyorum. Ama Musa'nın bilip bilmediğini merak ediyorum.
Tamam.
Lan oğlum her gün okuyoruz ya.
Evet.
Yemek duasını nasıl bilmiyorum.
Suç bastırıyor gibime geliyor.
Hayır, Musa'nın çünkü bir ara yemek duası yaparken Allah <laughs> nefsimizi kalbimizi hakim eyle dedi.
Musa söyler misin?
Allah korusun aman.
<laughs>
<laughs> Allah muhafaza. Ona şahit olmuşluğumuz var. O yüzden ben merak ediyorum biliyor mu bilmiyor mu diye.
Evet.
Ama cevabı net biliyorum.
Abi şeyi söyleyeyim de ben şimdi şıkları C şıkkıydı büyük ihtimalle. Ruhumuzu cesedimize, aklımızı midemize, kalbimizi nefsimize hakim eyle.
İkincisi akıl değil. <laughs>
Kalbimiz, kalbimizi, nefsimizi, aklımızı midemize işte.
Evet.
Kalbimizi nefsimize, aklımızı midemize hakim eyle.
Hakim eyle. Amin.
Evet. C şıkkı doğru cevap. İkinci sorumuza geçiyorum şimdi. İkinci sorumuz şu. Rumeli Hisarı'nı hangi padişah yaptırmıştır? A. Kanuni Sultan Süleyman, B.
Kanuni Sultan Süleyman.
İkinci Abdülhamit, C. Yıldırım Beyazıt, D.
D.
Fatih Sultan Mehmet.
Şimdi bunun arka planını vereyim, bir artist olsun. Sen biliyorsan sen anlat kardeşim.
Heh.
Yok estağfurullah kardeşim buyur.
Şimdi bunu, bu soruyu bilebilmek için önce bir derin bir tarih bilgisine sahip olmak lazım.
Allah Allah.
Önce bir kıvırcık saçınız olacak.
Rumeli, Rumeli Hisarı'nı yanlış da hatırlıyorsam var ya.
Heh. <laughs>
<laughs> Rumeli, Rumeli Hisarı İstanbul'da, Anadolu yakasında. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedeceği sıra, sırada orada Anadolu
Tamam.
Anadolu.
yakası, evet. Anadolu yakasında değil mi Rumeli abi?
Oğlum Anadolu zaten bizdeydi lan. Avrupa'ya eser yaptırıyor.
Avrupa'ya mı yaptırıyordu Hisar'ı?
Evet.
Hmm.
Musa tamam.
Evet.
<laughs>
Derin bir tarih bilgisi. <laughs> Bravo. Musa bravo.
Evet, tarih dersinde burada noktalıyor ve cevabı <laughs> Evet.
Şimdi ben anlatayım o zaman Musa.
Tamam sen anlat. Sen anlatsan daha sağlıklı olur sanki.
Cevabı versin de bari.
Evet. Olur.
Cevap D, Fatih Sultan Mehmet.
Tamam. Cevabımız doğru.
Evet, şimdi tarihe dön.
Şimdi tarihi bilgilere <laughs> döndüğümüz zaman. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Avrupa yakasından bir toprak istiyor.
Hmm.
Bizans İmparatorundan. Bizans İmparatoru da diyor ki tamam diyor, size bir koyun yünü kadar yer verelim diyor.
Ha, hatırladım, evet.
Koyun yünü kadar yer verelim deyince Fatih Sultan Mehmet bu sefer alıyor koyun yününü, iplik yapıyor. İplikle tamamen etrafını çevreliyor Rumeli Hisarı'nın. Oraya bir hisar yapıyor. Yani normalde ilk başta dalga geçmek için söylüyor hani Bizans İmparatoru bir koyun yünü kadar yer verelim diye. Ardından diyorlar ki işte ya nasıl yaptınız, bizim hayalimiz bile buraya yetişmez diyor. Sonra Fatih Sultan Mehmet'e atfedilen bir cümle var. Bizim gerçeklerimiz sizin hayalinizin bittiği yerde başlar. Evet. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla ilgili bir sorumuz var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ile Medine'ye kaç tarihinde hicret etti? A. altı yüz on iki, B. altı yüz on beş. Oğlum sen niye her sorudan sonra tekrar ediyorsun? <laughs> Şey mi bekliyorsun?
B'nin de yer
altı yüz on iki diye cevap verince ben de evet doğru altı yüz on iki diye onu mu bekliyorsun? B altı yüz on beş, C altı yüz yirmi, D altı yüz yirmi iki.
altı yüz yirmi iki.
<laughs> Gene bir yokladı bak, gördün mü?
altı yüz yirmi iki.
Tam Metin'e katılıyorum. <laughs> altı yüz yirmi iki.
Ama yanlış da hatırlıyor olabilirim.
Yok, doğru cevap altı yüz yirmi iki. Doğru cevap verdiniz. üçte üç mü yaptınız? O zaman yeni bir sorumuzla karşınızdayız. Şimdi resimde gördüğümüz Ayasofya Camii ilk olarak hangi devlet tarafından yapılmıştır? A. Osmanlı, B. Bizans, C. Asurlular, D. İsrailoğulları.
Hmm, ben Roma diye hatırladım. O zaman Bizans'mış.
Ben de Bizans diye düşünüyorum.
Zaten sonradan cami yapıldı bildiğiniz üzere. Cevap B.
Evet.
Bizans. Bizans.
Cevap B Bizans. Ee, yanlış demek her ne kadar içimden gelse de <laughs> doğru cevap. Evet. Size o zaman dört tane sorudan dördünü doğru cevaplayarak.
Tebrik ederim kardeşim.
Musa'cığım.
Ee,
Allah'a emanet ol.
Kıvırcık saçlarından sen
Yardım
kardeşim biz belki biz etmeyeceğiz.
sorumlusun.
Bir sakin olun.
Ha, tamam.
<laughs> Niye atlıyorsunuz hemen? Bu yarışmada da cezamız şu, bilen adamlara ceza veriyoruz.
Allah Allah.
He. Şimdi bak.
Kardeş hep bana oynuyorsunuz ha bak siz. <laughs>
<laughs> Bilen adam zaten biliyor. Bilmeyen adama yardımda bulunmak lazım. O yüzden siz birinci olursanız bilemeyenlere bir hediye alıyorsunuz. Onu da sonradan belirleriz ya. Hadi Allah'a emanet.
Hediye alıyorsun. Ne, genel kültür kitabımı alıyorum.
Görüşürüz. Siz iyi alıştınız ha, kalkın oradan.
Olmadı.
Ben Risale-i Nur alırım.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bu grupları kim belirledi?
Musa. Diğer arkadaşlarına kimi söyleyeyim?
Bak olaya bak.
Hasan'la Yaman.
Hasan'la Yaman olamaz. Allah Allah.
Evet.
Tabii.
Nasıl?
Musa'yla da Metin.
Hasan'la Yaman niye ya?
Değil mi? Ben de itiraz ettim de.
En büyük imtihan <laughs> Yaman'a gelsin diye mi?
Tamam o zaman ben ilk sorunuzla başlayayım. Asra yemin olsun ki insan ziyandadır, hüsrandadır.
Evet.
İman edenler birbirlerini nokta nokta ve nokta nokta tavsiye edenler müstesna.
Şimdi Arapçasını hemen bir düşüneyim.
Evet. A şıkkı
Ha,
Şıkları duy da Burak.
birbirlerine doğ...
şık varsa tamam.
O şık, şıkları duy da. Yanlış tercih.
Evet.
Evet. Birbirlerini doğruyu ve güzeli tavsiye edenler müstesna. A şıkkı.
Ama abi zaman girdi araya. Neyse devam et.
B şıkkı birbirlerine iyilik ve güzelliği tavsiye edenler. C şıkkı birbirlerine iyi işleri ve yardımı tavsiye edenler. D şıkkı birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna.
Şimdi kardeşim Burak e, iyi işleri diye iki tane şıklarda şey vardı fark ettim yok.
Deniz.
Ya Bursa ya Ceyhan. Sen de. Gerisi de şey Burak'ta yani.
Evet.
İyi işleri dediği kısım var ya. İki şıkta da şey oldu.
D, D şıkkını bir daha söylesene.
Hakkı ve sabrı.
Geç onu. B'yi söyle.
Geç onu mu?
Evet. B'yi söyle abi.
Bir okusana Asır suresini.
B şıkkı iyilik ve güzelliği tavsiye edenler.
Tamam. C şıkkı.
İyilik, iyi işleri ve yardımı.
Ben sana bırakıyorum, tamam. Çok eminsin çünkü. D, D dayı cevap.
Tamam, kaç saniyemiz var?
İki Saniye maniye kalmadı kardeşim. <laughs> Artık bir şey söylemeniz lazım.
İhtilafa düşemeyiz. Sen söyle.
Ben Bursa diyorum.
Bursa diyoruz.
Emin misin?
Eminiz.
Tamam. Yanlış yani kardeşim, ne yüzüme <laughs> bakıyorsun söyle, yanlış. Gerçekten bir Asır suresini okusana.
Abi çoğu zamanımız kısıtlı olunca okuyamadık ki, bir şey yapamadık ki.
Lan oğlum. <laughs> Ve tevessem.
Besmele'yi çekecek vakti yok.
Ve tevessem bil hakkı ve tevessem bis sabr.
Hakkı ve sabrı.
Hakkı ve sabrı tavsiye ederim. Ben dedim sana abi Denizli diye cevap.
Abi, abi sorunun başıyla sonu arasında o kadar zaman harcadık ki.
Yanlış, yanlışınla yüzleş diye bir şey ellemedim yani.
Çok konuştun kardeş. Şöyle yaptın, böyle yaptın.
Lan direkt D dedim zaten oğlum adama. <laughs> Konuşmadım, direkt D, D'yi söyledim, dedim ki cevap D, D.
Evet.
Okudun mu Asr suresinin içinden?
Abi zaten biliyorum.
Zaten biliyorum. Tamam, özür diliyorum.
Evet, hakkı ve sabit.
Benim hatamla bir soruyu eledik.
<laughs>
Devam edelim.
Evet.
Sıkıntı yok.
İkinci
Söylesene oğlum biliyorum diye.
Oğlum dedim sana D.
O kadar bilgin şu an konuşmadın ki bildiğini söylemedin. Salladın sandım o kadar hızlı söyleyince.
Allah Allah.
Evet, ikinci soruya geçelim artık.
Evet.
Evet, Akabe biatları hangi yıllarda gerçekleşmiştir? A altı yüz yirmi altı yüz yirmi bir, B altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi iki, C altı yüz otuz altı yüz otuz beş, D altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi dört.
Bir yandan o kadar üç yıl sürer.
Bir dakika dur.
yirmi bir yirmi dört. Ben altı yüz yirmi bir.
yirmi bir yirmi dört.
Yani bizde şey var ya, doksan beşliyim diyor ya adam.
He.
yirmi bir o zamanlar öyle. yirmi bir ile yirmi dört arası. altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi dört.
Öyle mi diyorsun? Tamam başkanım. Ben emin olamadım.
D şıkkı mı diyorsun?
D şıkkı diyoruz.
Değişik olduğunu bilmiyordum.
D D. D D.
Orasına, orasına karışmayayım. Ben altı yüz yirmi bir ile.
altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi dört.
Ama burada istersen burada soralım. Burak, senin de hafızanda öyle miydi?
Yok benim altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi iki gibi geldi bana ama senin dediğin hiç emin değilim ben.
Emin değil misin?
Evet.
Tamam. Ben daha da fazla. altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi
Emin değilim.
dört.
Evet.
dört diyoruz.
Tamamdır. Bari bura şık hakkı verseydiniz de yarım bilseydiniz. <laughs> Şimdi soruyu hiç bilememiş oldunuz. Doğru cevap altı yüz yirmi bir altı yüz yirmi iki idi.
Lan oğlum derste dinliyoruz, duyuyoruz bunları hep.
Oğlum ne bileyim, sayılarla aran yok diye sana bırakmadım.
<laughs> Evet.
Varmış ama.
Şimdi güzel bir sorumuz var. Bu soruyu bilemezseniz ama memleketten kovulabilirsiniz yani. Öyle bir soru geliyor şimdi.
Türk bayrağı hangi renktir?
Yok o kadar da <laughs> değil.
Beyaz.
Biz diğer rengi söyleriz kesin.
Türklerin Anadolu'ya girmelerini sağlayan Malazgirt Savaşı hangi yılda gerçekleşmiştir?
Heh, hemen cevap verme.
A şıkkı bin yetmiş üç, B şıkkı bin yetmiş, D şıkkı bin yüz yetmiş bir, D şıkkı bin iki yüz yetmiş bir.
Değil. Hayır. Bilemedim. Ee, E şıkkı diyorum.
E şıkkı yok.
Hiç mi?
<laughs>
bin yetmiş bir değil mi oğlum? bin yetmiş bir şıklar da yok şu an.
Evet, aralarından birini seçmen <laughs> lazım.
Yanlış bilmemiz için komplo.
Yok yok, doğru doğru. <laughs> A şıkkı bin yetmiş birdi.
Adam bana bile isteye yanlışı seçtirecek ya.
<laughs> Şimdi bir tane daha fotoğraflı sorumuz var. Buradan görebiliyor musunuz? Yaklaştırayım ya da.
Benim bu evet. Ben bu fotoğraf çok...
Ha, şu...
Osman Hamdi Bey'in yapmış olduğu resimdeki tablonun günümüzde yaygın olarak kullanılan ismi nedir? A şıkkı Kaplumbağalar ve Adam, B şıkkı Kaplumbağa Terbiyecisi, C şıkkı Kaplumbağalar, D şıkkı Kaplumbağalar ve Neyzen.
E Ninja Kaplumbağalar.
<laughs>
<laughs> Neydi o adamın adı?
Ortadakinin adı ne? Michelangelo falan.
<laughs>
Michelangelo, Michelangelo ve çocukları.
<laughs>
Bursa diyorsun.
Kaplumbağa terbiyesi.
Kaplumbağa Terbiyecisi doğru cevabımız.
He, öyle olsun.
İki tane soruyu bildiniz.
Sence
Bak yerler bilmiyorsun.
Ben görevimi yapar gelirim.
sorular sağlıklı ve mantıklı akılla düşünülüp kurulmuş sorular mı? Bana bir söyle. Senin diyor ağzından çıkanla diyor kulağına giren diyor aynı ses mi acaba diyor.
Bir miydi acaba diyor.
Evet. Peki
Şıklar.
Neyse sağlık olsun ya.
sizi iki doğru...
Yenilen de olması lazım. He, bu oyunun güzel tarafı ne?
Ne?
Yenenler yenilenlere bir şey ısmarlıyor bu yarışmada.
Aynen.
Allah Allah.
Tabii.
He.
Ha, güzel.
Tamam. E, olaysız dağıtalım, dağılalım o zaman.
dört, dört iki mi şimdi biz? Kaç oldu?
Dörtte iki, evet.
Dörtte iki bildik.
dörtte iki.
Komployla onu parantez içinde.
İyi haydi, Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Siz de, siz de.
Evet Yaman abi hoş geldin. Hasan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz daha ruhsuz sorabilir misin kardeşim? Biraz daha.
Sormadım ki. Hoş geldiniz dedim sadece.
Tam biraz daha ruhsuz konuşabiliriz. Bak anlamamışım bile yani ne dediğini.
Evet Yaman abi hoş geldin. Nasılsın, iyisin inşallah. Şimdi ben sunuyorum artık, sıra bende. Soru sorma sırası. İsterseniz başlayalım yavaş yavaş.
Tamam olur haydi.
Haydi.
Birinci sorumuz boşluk doldurma. Sahih bir hadis.
Peki.
Nerede geçiyor?
Riyazu Salihin'de geçiyor.
Müttefekün aleyh mi?
Buhari'de, Müslim'de de geçiyor.
Bu Buhari'nin hangi kitabın hangi kısmına geçiyor?
<laughs>
Onlara bakmadım Hasan'cığım.
Zikir mi yoksa?
<laughs> Yok.
Tamam.
Tamam biliyorsunuz, anladık yani.
Hadi.
Hadis konusuna hakimsiniz bayağı.
Hadi sor sor.
Birinci soru. Her meşru ve güzel iş yani iyilik nokta noktadır.
<laughs> Soruya bakar mısın? Şey, hiçbir şey söylemeseydim bir tane hadis var belli bilmeniz lazım.
Şıkları okuyorum.
Aklımdan tuttum ben bir tane hadis.
Hayırlı işle ilgili.
Hayırlı işle ilgili. Oruçla ilgili başka bir tane var. Onu bilirseniz ona da yarım puan veririm falan. Öyle şey mi olur?
Ya bence tahmin edersiniz ya bunu. Her meşru ve güzel iş nokta noktadır dedik. A. Sevaptır. B. Sadakadır. C. Hayırlıdır. D. Cennetten bir köşktür. otuz saniyeniz başladı.
Evet Hasan. Her güzel iş. <laughs>
Şimdi cennetten köşk değil. Ondan sonra cennetten köşkü şeylere vaat ediyor.
Nereden biliyorsun? Neyle?
İki çocuğunu vefat eden ailelere falan vaat ediyor.
Onu tartışmayın isterseniz. Bir yirmi saniyeniz falan kaldı.
Joker hakkımızı mı kullansak?
Ne yapıyor Joker?
Bilal abiyi arayacağız.
Ha, arayalım. Joker hakkımızı kullanmak istiyoruz.
Tamam ara. Selamünaleyküm Bilal abi. Aşağıda video çekiyorduk abi şimdi. Bilgi yarışması. Bir joker hakkı kullandı arkadaşlar da. Şimdi sana e, bir boşluk doldurma sorusunu soracaklar. Hatta ben sorayım, hiç uğraşmayalım. Abi şimdi bir hadis var. E,
Bil o abi o hadisi. Hangisi ise.
o boşluğu tamamlayacaksın. Hadisi okuyorum şimdi abi. Her meşru ve güzel iş nokta noktadır. Şıkları okuyorum abi. A. Sevaptır. B. Sadakadır. C. Hayırlıdır. D. Cennetten bir köşktür. otuz saniyen başladı abi.
Abi Google'a yaz, Google'a.
Yanındakine söyle abi.
A. A. Sevaptır. B. Sadakadır. C. Hayırlıdır. D.
Çok çelişkili çünkü.
Cennetten bir köşktür.
Sevap da olabilir.
Sadakadır diyorsun. Son kararın abi.
Abi.
Abi doğru cevap verdin. Tebrik ediyorum.
Oğlum ben, bize niye sormadın? Belki biz kabul etmeyeceğiz. <laughs> Neyse de doğru doğru sadakadır.
Direkt söyledim ama. <laughs>
Kabul ediyoruz abi.
Kabul kabul.
Evet, ikinci sorumuza geçiyorum.
Hadi bakalım. <clears throat> Yıldırma politikası devam ediyor.
Bu da boşluk doldurma.
Bir tarih siyer sorusu bu da.
Tamam.
Ee, İran'ı fetheden sahabe, komutan ve o dönemin halifesi kimdir?
A. Komutan Hazreti Said bin, Sa'd bin Ebi Vakkas
Yüzüm niye düştü?
Yok, yok,
radıyallahu anh.
Bilemeyeceğim diye mi?
biliyorum. Komutan
Halife Hazreti Ömer. B. Komutan Halid bin Velid, Halife Hazreti Ömer. C. Komutan Cafer bin Ebu Talip, Halife Hazreti Ebu Bekir. D. Komutan Hazreti Ali, Halife Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anhum ecmain.
e, Sa'd bin Ebu Vakkas fethetti diye biliyorum. İran'ı, İran Fatihi diye geçiyor.
Kardeşim yolculuğun kaç gün sürdüğünü de sorsaydın. Nasıl soru?
<laughs> Sa'd bin Ebu Vakkas, e, halifelerde bir Hazreti Ebubekir dedin.
Hazreti, Hazreti Ömer dönemi.
Hazreti Ebubekir döneminde fazla fethi olmadı zaten. Hazreti Ömer döneminde fazla fethi oldu. Sa'd bin Ebu Vakkas ve Hazreti Ömer. Sen ne diyorsun? A
Tamam.
Son karar.
şıkkını bir oku şimdi.
Komutan Hazreti Sa'd bin Ebu Vakkas, Halife Hazreti Ömer
Evet.
Evet, A şıkkı.
Evet, A şıkkı diyoruz.
radıyallahu anh ecmain. A şıkkı son kararınız. Doğru cevap.
Evet.
<laughs> Şimdi sorumuza geçiyorum.
Aman ha. Joker'ler.
Bir genel kültür sorusu.
Hı.
Basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Yani artık sizin genel kültürünüze bakıyor bu biraz da.
Hadi bakalım. Peki.
Şimdi okuyorum soruyu. Dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul edilen Babil'in asma bahçeleri günümüzde ayakta kalsaydı hangi ülke sınırları içerisinde olurdu?
Çok kolay ha. Şş, bak hele.
<laughs> En kolay.
Allah Allah.
Babil.
Ha.
A. Suriye, B.
Evet.
İran, C.
Tamam.
Irak, D. Ürdün.
Irak.
Aynen.
Bağdat.
Bence de Irak. Babil biraz daha köşe. Suriye tam bizim altımızda. Irak köşede.
Evet. Bağdat.
Ee, ilk çağlardan hatırladığımıza göre
Hatta Bağdat. Onu da söyleyelim. Böyle artist artist konuşuyoruz.
Son son kararınız mı?
Değişecek yanlış.
Irak.
Evet, Irak son kararımız.
C şıkkı diyorsunuz, Irak. Doğru cevap.
Ya.
Tebrik ediyorum.
Neyse. Tamam, devam et sen.
Bence bence daha da kolay bir soru. Görsel görsel soru bu şimdiki.
Hadi göre, görelim bakalım.
Oradan net gözüküyor mu?
Yok.
Evet, Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı.
Daha soruyu sormadan cevabını verdiler zaten.
Cevap bu muydu?
<laughs>
Allah Allah.
<laughs>
Biz yine de usule uygun gidelim. Soruyu soracağız.
Ya ben, ben yüzünü görmedim de toptan anladım yani.
<laughs>
altı yüz on dokuz kiloydu hatta.
Tamam Hasan.
Gereksiz bilgileri de veriyoruz ki hani belki artı puan.
<laughs> Hasan.
Hoca olur ya sınavda böyle.
Genel kültür Hasan'ı var, evet. Tebrik.
Hocam sen trigonometri sormuşsun da bak sana türev de anlatayım biraz. Sen bilmiyorsundur şimdi.
Resimdeki şahsiyet kimdir?
Evet.
A. Seyit Onbaşı, B.
Evet.
Kazım Karabekir, C. Sütçü İmam, D.
Evet.
Ali Kuşçu.
Sence?
A. Seyit Onbaşı. Hatta Onbaşı rütbesini onu kaldırdıktan sonra arıyor.
Seyit Onbaşı.
Hasan yeter artık, bizi bilgiye boğdun Hasan yeter. <laughs> A şıkkı dediniz, doğru cevap. Seyit Onbaşı. Tebrik ediyorum.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Ee,
Yani sunabildiniz sonuçta.
So Soruların kalitesi
Hani
elhamdülillah.
olsun.
evet.
Dörtte dört yaptınız.
Elhamdülillah çok şükür.
Tebrik ediyorum. Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Şey sor, utanmasa şey soracak. Savaş kaç dakika sürdü falan toplamda.
Hangi senede oldu?
Evet.
Hangi ay?
Onların bilgisi olsa onları da sorardım.
<laughs>
İnanır mısın Hasan onları da bilirdi ama yani. Böyle böyle.
Zaten benim oturmama gerek yok. Ben sunuculuğa devam edebilirdim. <laughs> Hasan bilirdi yani.
Yani, yani.
Beni niye oturtturdunuz?
Hasan savaş savaşı oturup anlatacak diye korktum yani az önce.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet.
Tamam, olaysızlanma.
Hatta orada Hazreti Ömer'in ferahı.
Hasan yeter artık, yeter, hadi kapattık, hadi yeter.
Tamam lan, Allah Allah. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, böylelikle yarışmamızın ikinci aşamasının da sonuna geldik. Bu aşamada grup halinde yarıştık. Beni de bir şekilde işin içine dahil ettiler. Sunucu olmama rağmen. Bizlere sormak istediğiniz soru önerilerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz tekrardan yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önümüzdeki bölümlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.